Her geçen gün bu oyun yapımcıları bana daha fazla brain rot yaşatacak nasıl bir oyun yapabilir diye düşünüyorum. Her seferinde bunu yapıyorlar. Çünkü bugün oynayacağımız oyunda bir polis memuru, bir Godzilla, bir şehir kadar. Artık oyun yapımcılarının bunları rüyalarında gördüğünü ve daha sonrasında bir gün içerisinde oyuna dönüştürdüğünü falan düşünüyorum. Haklıyım. Haksız yazıyorsanız yine haklıyım. Oyun ekranında sadece run yazıyor. Menü bile yok. Evet, bir sabah uyanmış ve bu polis memurunu görmüş dev. Baksana adam eliyle evi falan kırıyor.
Get on the next train.
Sonraki trene yetişmem lazım. Buradan kaçmaya çalışıyoruz. Gün 1. Belki de oyunun konusu gerçekten de oyun karakterinin rüyasıdır. Gözlerime bakma. Bakıyorum gözlerine. Diyaloglara girişebiliyormuşuz. Erken uyanmadım mı? Hayır, saat 6 diyeceğim. Hangisini içtim? Bir bardak kahve mi çay mı? Ben kahve içmeyi tercih ediyorum sabahları, daha güzel oluyor. Yalnız başına mı içtin? Yalnız başıma içtim. Ve sen bu kasabadan ayrılamazsın. Ben de onu kandıracağım ve diyeceğim ki ben zaten ayrılmaya çalışmıyorum diyeceğim. Bak şu an mutlu hissediyor polis memuru. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek zorundayız. Bu polis memurunu sinir etmeden buradan kaçmaya çalışacağım. Beni şu an yere bırakıyor. Kasabaya bırakıyor beni, bırak. Oradan da bana bakıyor. Burada yeni fikirler var. Bir süre devle etkileşime girmediğinizde büyümeye başlar diyor. Yani onu depresyona sokmamamız gerekiyormuş. Tamam. Sakin. Bu onun tarafsız durumu. Ne iyi ne de kötü. Bu dev bizim kasabadan ayrılmamızı istemiyor. Ve bizim bu dev polis memurundan bir şekilde kaçmamız gerekiyor. Arada onu da kontrol edeceğiz tabii ki. Burada bir şey var. Söyledikleriniz onun ruh halini değiştirebilir. Az önceki gibi diyalog opsiyonlarını bize gösteriyor, nasıl konuşabileceğimizi. Bir şeyler söyleyelim buna. Neyin yanlış gittiğini bir soralım. Ben dibe battım falan diyor. Şaka yapalım şuna. Gördünüz mü? Ben buna şaka falan yaparak bunun ruh halini değiştirmeye çalışıyorum şu anda. Yeni bir şey kazandık fikirlerden. Rahatladı. Tüm olumsuz duygulardan kaçarsanız yasa rahatlayacaktır gibi bir şey söylüyor. İçeride biri gülüyor, bu kim? Bir yandan da buradan kaçmak için etrafı araştırmaya çalışıyorum. Şişe var elimde. Şişeyi yere düşürdüm. Riskli bir flört mü? Flört edeyim şununla bakayım, bir sakinleştirelim şunu bir. Şu an yine iyi hissediyor. Şu eve bir girmek istiyorum. Kilitli. Anahtar bulmamız lazım. Burada bir arkadaş var. Sana et versem beni içeriye alır mısın? Tabağına senin ben bir döner koyayım. Elini tuttum. Uzaklaştı mı o? Günlük olarak tren saat 1'de geliyormuş öğlenleyin. Ve bir bilete ihtiyacımız varmış. Şansımızı son kez denememiz gerekiyor kaçmak için. Evet, bize bir tane anahtar verdi. Açalım şurayı. Kapıyı açtık. Hala gülüyor. Beni sinir eden bir gülüşü var zaten. İtemlerimizi depolayabiliyoruz. Geç bunu. Devi görebiliyor muyuz buradan? Evet, hala orada oturuyor. Sıkıntı yok. Buradan bileti çalabiliriz. Buradan bilet çalma hakkımız var. Oyun bize böyle seçenekler sunuyor. Bunu alırsam hırsız olmuş oluyorum. Biraz da para var. Paraları alalım. Envanterimizde bu şekilde görebiliyoruz aldığımız şeyleri. Bir şeyler anlatıyor. Envanterinden bir şeyler seçip eline alabiliyorsun diyor. Benim buradan bilet çalmam gerekiyor şu an. Yapacak bir şey yok. Kalıntı da olsa bilet bilettir. Buradan gitmem için ama kapıyı üstüme kapatmış. Tamam, buradan bir şeyler alalım. Şunların hepsini aldım. Yani şöyle yapmamızı istiyor. Bunu böyle alıp yere koyabiliyoruz. Fırlatabilir miyim? Evet, bu şekilde kırabilirim. Nereye gittin? Bizim adam ne yapıyor? Relax şu anda. Güzel. Bana şu an bir şey sormayacağım. Zaten sakin, delirtmeyelim. Bir tane tuğla alıp buradan kaçmaya mı çalışıyorsun dedi herhalde bana. Ben bir şey yapmıyorum. Yok. Yok, elimde tuğla falan yok. Sen takıl.
Kır şurayı. Fark etmedi. Devam. Dev fark etmeden kaçalım. Yeni bir fikir kazandık. Bakalım bu neymiş. Belki de sadece bir bilet satın almalıyım. Bu bileti alman lazım, unutma. Özgürlük için sadece birkaç gün kaldı. Tamam, ben bileti satın aldım zaten. Çaldım aslında. Ama buradan ilerlemeyi başardım. Sahip olduğun tüm itemleri deve hediye olarak verebilirsin. Ama bazıları negatif etki, bazıları ise pozitif etki yapar. Onun için seçeceğim ve vereceğin itemleri düzgün seç diyor bana. Sana ben şu an bir hediye vermek istemiyorum. Elimde çiçek de yok, bir şey de yok. Sana tuğla hediye versem bana kızarsın. Burada kasabanın haritası var. Evet, biz buradayız. Tren istasyonu 1 olarak gösteriliyor. Restoran var. Restoranttan aslında buna yemek hediyesi verebiliriz. Böylelikle bizi daha çok sevebilir. Ben bir restorana uğrayacağım o zaman. Şurada bir restoran var. Bunu alıyoruz. Fark ettiği falan yok. Şu an beni seviyor zaten. Restorana senin için giriyorum, merak etme. Alalım, tuğla yanımızda kalsın. Burada neler var? Muz var. Alalım. Hediye olarak vereceğim. Biraz daha para var. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hadi hediye verelim buna. Sana muz vereceğim. Hoşuna gitti herhalde. Tamam. Buranın kapısını kırmak istesem kırabilir miyim ki? Deneyelim. Yok. Burada aşağı inmek istiyorum. Kanalizasyona indim şu an. Dev beni burada göremez. Bir şey yokmuş ama oyun bug'a giriyor ve şunun alt taraflarını görebiliyoruz. Şu an bize karşı pozitif düşündüğü için bu dev polis. Ekstra bir şey yapmama gerek yok. Şu şeyi de alalım. Bak bir kol var orada. Konuşalım be. Biz burada arkadaş aramıyoruz. Buradan kaçmak istiyorsan bulabildiğin herkesle konuşmaya çalış. Onlar sana anahtar hakkında bilgi verirler. Hadi konuş benimle. Bu konuşmaya çalışmıyor. Arkadaş aramıyoruz deyip geçiştiriyor beni. Belki buralarda bir şeyler vardır. Burada bir cam var. Camdan içeriye sızmam lazım. İçeriye sızdım. Biraz para aldım. Evet, birini gördük. Dur sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur sakin kal dedim. Sakin kal. Sana bir şey yapmayacağım. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Hayır. Hayır, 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 hayır. Sakin ol. Sakin ol. Üzgünüm dedim. Dev şu an sinirlendi. Dev evi kırıyor. Dev evi kırar mı gerçekten ben burada dururken? Yardım et diyor. Dev. Tamam, özür dilerim. Dur özür dilerim dedim. Sen aslında özür mü diliyorsun? Özür diliyorum. Bana elleme. Tamam, eve de elleme. Ah tamam, biraz sakinleştirmeye başladım. Birilerine zarar verdiğimizi düşünüyor. Ağlamaya başlayalım. Onu sinirlendirmişiz. Şu an bize hoş bakmıyor. Bana bir şey mi yapacaksın? Kolunu getirdin. Tehlikelisin diyor bana. Tamam dur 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 dur. Bir şey yapmıyorum ama bir şey yapmıyorum. Başka neler biliyorsun? Yalan söyle. Doğru söyleyeceğim. Aa kızdı. Kızdı, beni yok edecek. Ne yapıyorsun bana? Yakalandık, hapishaneye attı beni. Upgrade edebiliyoruz buradan. İkinci şansı ben bir arttırayım. Daha hızlı sakin olma olasılığını da arttırdım. Her yakalandığımızda bunlara tekrardan özellik veriyoruz. Ne oldu polis memuru, neye bakıyorsun yine? Sorun çıkmasını tekrardan istemiyorum dedi. Bugün bir suç kaydı yok. Gün 2. Ben buradan böyle bu beni alıp durursa kaçamayacağım. Hadi beni bırak da aşağı ineyim. Bilet çalmıştı ki biletimizi almış, şu an yanımızda bilet yok. Neyse ben seni sürekli izliyor olacağım. Bir daha sakın sorun çıkarma dedi. Artık kızgın. Sakinleşmesi biraz daha zor olacak. Onun için bir an önce kaçmaya çalışın. Bu devin sigarası olsaydı içebilirdi. Ve günahlarını itiraf edip özür dilemen gerekiyor gibi yeni şeyler verdi. Tüm olumsuz duygulardan kurtulursanız yasa rahatlayacak diyor. Bu adam yasanın kendisi. Beni nereye bırakıyorsun, yine aynı yere mi? Evet, burası bizim geçen başladığımız yer.
Kapıları kırmıştım hatırlıyorsanız, onlar duruyor. Sahte bilet almayacağım. Elimde sahte bilet görünce sinirlenmişti. Tuğla almak istiyorum. Tuğlalar çok lazım oluyor kapıları kırmak için. Objeler iyi diyeceğim. Hafızanı toparla diyor. Haritayı ben tekrardan alayım. Az önce biz şurada bir restorana girmeye çalışmıştık. Kapısını kırmıştık hatırlıyorsanız. Yemek falan da vardı. İçeriye sızdım restoranın. Orayı kırmama gerek kalmadı. Etrafa da çok zarar vermezsek iyi olur aslında bizim için. Bak öyle kısa geçişler varmış. Bu deve görünmeden yapmam gerekiyor yapacağım her şeyi. Ve insanları bağırtmamam lazım. Az önceki adam bağırmasaydı dev normaldi. Sakin tutmuştum ben onu. Evet. Burası da tabii ki normalde kilitli. Kapıyı tıklatamıyor muyuz? Şu kapıyı açsana bana. İçerideki adama bir seslenelim. Senin burada olduğunu biliyorum. Ve senden korkuyorum diyor. Sen beni biliyor musun? Seni televizyonda gördüm diyor. Sen bir canavarsın. Herkes senin kim olduğunu biliyor. Korkmuş gözlerle bakıyormuş bana. Tamam, bu elemanla hiç iletişime geçmeyeceğim bile. Ne oldu? Ne oldu? Bizim adamı kimse sevmiyor. Buradaki el de benimle konuşmuyor. Buradaki adam da konuşmuyor. Karşıya direkt böyle geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Haritadan bir bakalım neredeyiz. Tren istasyonu normalde burası. Yani benim buraya girmem için insanlarla iletişime geçmem lazım. Kasaba ve dev günün saatine bağlı olarak değişkenlik gösterir diyor. Yani oyundaki saatlere göre karakterler ve mekanlar da değişiyor. Oyun güzel düşünülmüş. Burası açılmaz. İnsan yok mu iletişime geçebileceğim? Yukarıya bir çıkalım. Keşfedelim etrafı. Diğer taraftan burası kilitlenmiş. Buraya girebiliyoruz. Kapıyı tıklatamaz mıyız? Eve gizlice sızabilirim aslında. Konuşabilir miyiz? Zarar vermeyeceğim kimseye. Şimdi ona vurursam dev bu evi kırmaya çalışır. Ben bununla bir uğraşmayayım. Burada bir yer var. Tuğlalar var. Çok önemli şeyler yokmuş. Ben bu eve girmek istiyorum. Ses yapmadan. Aha gördü. Gördü beni dev. Dev beni görmeden bir şey yapmam gerekiyor yapacaksam da. Burası yasak mı girmem? Burası bir apartman. İçeride birileri yaşıyordur ama. Açılmıyor burası da. Soda var. İçebiliyor mu bizim adam bunları? Haritada gösterdiği yerlere gideceğim. Ama bir yandan mekanı da tanımaya çalışıyorum. Burası 7/24 açıkmış mesela. Buraya item bırakıyoruz. Onlar da bana karşılığında bir şey mi veriyor? Bıraktım. Çaldım burayı. Kaptan bir gelsin. Tamam, bir şey bıraktım. O bana ne verecek? Karşılığında bana para veriyor. Ha, item satabiliyoruz. Güzel. Mağaza hakkında konuşalım bir. Ne sormak istiyorsun? Bu legal mi? Her şey legal diyor. Politikal bir şaka yapalım. Ha, güldü, hoşuna gitti. Tamam, ben bu kaptandan yolumu bulacağım. Bana yardım edebilir misin? Şu anlık ekstra bir ele ihtiyacımız yok diyor. İşe almıyor beni. İçeriye nasıl sokarım kendimi? Bunun içine kendimi soksam, <laughs> dönse içeriye gelsem olmaz mı? İtem update edebiliyormuşuz. Kaç rublem var benim şu an? 10 rublem var. Para kasmam lazım. Ben sana biraz şişe vereyim. Muz vereyim. Satıyorum bu ikisini. Ha, değerini altına yazıyordu zaten. Tamam, bakalım kaç olmuş. 18. Hani etraftan bulduğum her şeyi burada satarsam, örneğin bunu aldım. Bunu böyle buraya yerleştiriyorum. 3 ruble diyor. Buradan item lootlayıp satarak da aslında bir şeyler yapabiliriz. Burası aklımızda bulunsun. Parkur yapsam şöyle şuraya zıplasam yok, olmuyor öyle. Her binada birisi yaşıyor. Tren istasyonu burası. Bende yalandan bir bilet vardı herhalde. Aa, almadım ki ben onu. Aa, biletim yok benim. Almadım ki bilet, nasıl gideyim? Aa, bu kalkacak birazdan. Hayır, sahte bileti alsaydım buna binebiliyordum. İçine bir şekilde atlasam olmaz mı? Ya işte alacaktık sahte bileti, kaçacaktık. Biz niye uğraştık ki? Hala nefes alıyordu. Kasiyer Bir şey mi var orada? Bir gelelim. Burada birinin sesi geliyor. Neyse, bunu kaçırdıysak sonrakinde bineceğiz bir şekilde. Şöyle geleceğiz. Bir sürü elma var. Elmaları toplayalım. Bunları satarız. Sahte bileti almam lazım. Sahte bileti bir alalım. Da fark etmez zaten, depresyonda şu an devin kendisi. Tren gelene kadar diğer yerleri bir dolaşalım. Tamam, tren geldiğinde burada beklemem gerekiyor. Yukarıda teleferikler var. Senin bilete sahip olmadığını biliyorum. Neden ayrılmaya çalışıyorsun? Buradan gitmemi istemiyor. Biletimin olmadığının farkında. Ya çünkü yasa dışı yollarla aldık. Bu adam da kanunu temsil ettiği için ona legal bir şekilde sahip olmamızı bekliyorum ama ben tren geldiğinde kaçacağım. Tren varken görmemişti bize. Şurada bir adam vardı hatırlıyorsanız. Ona gidip biraz item satmak istiyorum. Elmaları bir satalım. Ben yemeyeceğim elma. Al, elma satalım sana. 15 ruble verecek karşılığında. Al, satıyorum. Tamam. Başka neler var burada? Ben neler alabiliyorum? Bana bir tane iksir sunmuş sadece. Akşam oluyor oyunda yavaş yavaş. İtem vermek istiyorum ben buna. Çiçek nereden bulurum? Şuralara hiç gitmedim. Bir de şuralara gideyim. Burada da yine her yeri kapatmışlar. Gördüğünüz üzere burada tam kırılmalık bir yer var. Sokaktan ne alıyorsun diyor. Interesting. Sensin interesting. Kır, çaktırma, çaktırma. Görmedi. O kitap mitap bakıyor. Gir. Buradan beni görmez mesela. Beni burada hayatta görmez. Burası çok güzel bir yer. Oo, bir sürü satılabilecek bir sürü şey var hatta. Sandalye alsam, gizlice satsam olur mu? Görmesin beni. Beni görmesin. Her şeyi satın alan adama bundan versem alır mı ki? Sana sandalye getirdim. Kaça alırsın? 30 ruble hemen. Hemen istiyorum. Belki bileti legal bir şekilde parayla alacağız. Dev bir şey demez o zaman. Ver bakalım. 63 ruble güzel. Ben orada bir sürü bir şey bulacağım. Lootlama yapacağız. Bak bir sürü tuğla. Bunları da al sat. Bizim ticaret yapmamız lazım hemen. Bunları da sattık. Kaptan bayağı ticaret yapıyor bizde. Güzel oldu. 12 tane daha verdi ruble. 75 rublemiz oldu. Yukarıya doğru bir çıkalım şuradan. Yine buralarda bir sürü böyle lootlanabilecek şeyler oluyor. Evlere girmeyelim aman, sonra sıkıntı çıkıyor. Burada birinin evi var, oraya da girme. Dev sonra eve vurmaya başlıyor. Burası açılıyor mu? Burası açılıyor. Hah bak, şuraya gizlice girebiliriz aslında. Bulduğum her şeyi buraya getirip satacağım ben. Buradan yolumu bulacağıma inanıyorum. 20 ruble yine güzel. Ticaret yapa yapa biz bu adamla ilişkileri güzelleştirdik. Şu an akşam oluyor. Akşam oldu. Ha, uyuyor. Aslında suç işleyeceksek en iyisi akşam saatleri. Şu an uyumaya başladı çünkü. Kahve uyanık kalmaya yardımcı olur. O zaman ben buna asla kahve vermeyeceğim. Bunun kalbini okuyoruz çünkü. Bak bana bakıyor. Beni izliyor durmadan. Ben çok yoruldum. Relax bir şeyler söyleyelim şuna. Yavaşça gözlerini kapat. Seni bir uykuya sokacağım ben şimdi. Sonra suç işlemeye başlayacağım şehirde. Rahatla diyeceğim biraz. Arabada biri var mı? Koş koş koş. Bize bakıyor biri var mı diye. Biri var mı diye bakıyor. Eve vurmasın sakın. Işık tuttu bak, hemen oraya saklandım. Alarm sustu. Böyle durumlarda fener tutuyor, bakmaya başlıyor kim yaptı bunu diye. Kapıyı açsam kaçsam eve doğru bu çıldırır mı ki? Koş. Koş, evin içine koş. Alarm çalıyor şu anda, yine bakınıyor, kimseyi göremeyecek. Ha bak şurada bir şey var, bunu çekersen diyor bunu aşağıya indirebilirsin. Bunu nasıl açacağım? Ah tamam açtım. Yukarıya çıkabilirim. Şunu çaldım. Aracın içindeki radyoyu aldım. Hemen eve saklan. Ben bu taktikle zengin olacağım. Bu dev onları fark etmez ben yaparken zaten. Beni duyuyor musun diyor. Şu an sinirlendirdik. Güzel parçalar var arkada. Oha, su basıyor burayı. Burayı su basıyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Beni görme buradan. Beni görme buradan. Ne yap? Aa, üstüme fener tutuyor. Aa, buraya vuruyor. Gittik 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 gittik. Boğulacağız. Saklanma yerleri var gördüğünüz üzere. Aa, öldüm ki ben. Ya aldı beni, 3. güne geçiyoruz. Ne bakıyorsun, ne bakıyorsun? Aa, sahte biletini buldum senin diyor. Bana bir tane koysa öleceğim zaten. Bıktım senden. Şuna bir tane taş fırlatsam yüzüne. Lan yere düşürdüm onu da zaten. Beni yukarıya kaldırmış. Burada ne taş atacağım buna. Romantik bir şeyler söyleyip bunu sakinleştirmeye çalışıyorum. Ya yine yakalandım ya. Gün 3. Hala kaçamadık buradan. Kaçmamız lazım artık. Her şeyi deniyorum ha. O arabadaki şeyleri satmam gerekiyordu. Geceleyin buraları su basıyormuş demek ki. Bunu bilmiyordum. Bunu da bilseydim daha farklı şeyler yapardım. Daha bir şey yapmayacağım. Sıkıntı yok polis. Rahatla dedim. Beni bırakıyor musun şimdi? Her neyse. Gözüm üzerinde. Seni izliyor olacağım. Uslu dur dedi ve beni tekrardan yere bırakacak. Trene gitmek için de bir sürü yol var aslında oyun içerisinde. Biz şu an sadece o sahte biletle ilerlemeye çalışacağız. Tam sürümü çıktığında daha da ayrıntılı yaparlar diye tahmin ediyorum. Sahte bileti lootla. Görev 1. Paraları da almış. Ben o sahte biletle kaçmaz mıyım şimdi sen bana böyle şeyler yaptığın için? 3 saate tren gelecek buraya. Saati takip etmek önemli onun için. Ben şimdi hırsızlık yapmaz mıyım sen beni yine böyle yaptığın için? Ha, bana karşı şu an sakin hissediyor. Delirtmeyelim bari adamı. Biri uyuyor burada osura osura. Güzel uyuyor o güzel. Assassin gibiyim şu an. Çatılardan gidiyorum. Trenin yolunu bekliyorum. Trenin yolunu. Kaçacağım buradan. Daha var gelmesine. Bak gibi bir şey yapmaya çalışacağım. Evet bu. Şu arabayı bir soyasım geliyor ya her geldiğimde. Duruyor mu içinde bunun şeyi? Bilmiyorum ama şuraya ben kendimi bir kapatayım tekrardan. Görmez. Göreceğini tahmin etmiyorum. Bagajını açmayacağım. Sigara biraz onu rahatlatabilir diyor. Şimdi bu ağlamaya başladığında sel oluyor. Ben anladım olayı. Bizim korkutmamamız, rahatlatmamız lazım. Ağlamaya başlıyor çünkü sonra. İşimi kaybedeceğim diyor. Sakin ol diyelim. Ağlatmayalım şunu da sel oluyor sonra. Kasabayı yok ediyor. Paramı da aldı bu benim az önce. Şimdi bu eve nasıl gireriz? Bunun planını yapmaya başlayalım. Üst taraflardan girilebilir. Camlar açılabilir. Buradan girilebilir. Bu adamın dükkanına sızmak istiyorum ya. Ben bu adamı soyacağım. Bu dükkancı benden iyi paraları aldı aldı. Takılıyor şimdi. Ben bu eve girmenin yolunu bulurum. Bu evden gitmezsen içinden geçerim dedi. Çıktım. Dikkatini dağıtacak bir şey yapmamız lazım. Şuradan içeri sızarsam fark etmez bak. Şuradan bir tünelden. Aa, oraya girme diyor bana ya. Ama çıldırtıyorsun beni eleman. Senin dikkatini ne dağıtır ki? Çatılardan gittiğinde beni görüyorsun çünkü her seferinde. Ah. Fark etmez. Bana bakmıyor. Bana bakmıyor. Kitaba bakıyor. Bakma bana. Beni görmedin. Görmedin beni. Tren ne zaman geliyorsun tren? Az kaldı. Trenin gelmesine bir saat var. Şimdi bana oraya gittiğimde de senin biletin yok demeye başlayacak. Bende sahte bilet var. Oradan kurtarıyorum ben. Ha, kedi var. Neredesin? Ha, kedicik. Sen ne yapıyorsun sen? Gel kedi gel. Sen kedinizi çaldım. Konuşalım bir şununla. Yalan söyleyelim. Eski bir arkadaşınım diyeceğim. Bir elma kayıp diyor. Ben almadım. Ben senin eski bir arkadaşınım. Ne yapıyorsun burada? Arkadaşın değilim diyor. Arkadaşım değilsen değilsin. Şu tren gelene kadar şurada oyalanıyorum bilerek. Eleman da izin vermiyor ki birilerinin evlerine gireyim, dolandırayım. Buradan da sesler duyuyorum. Şurayı kırsam bana kızar mı? Kızar. Ama yapacak bir şey yok. Ha, kırıl. Tuğlam gitti. Ben buradan böyle gizli gizli parkur yapacağım. Sen beni görme. Hah, burada biraz ters köşe kalıyorsun. Değil mi? Aynen, görmedi.
Görmedi. İçeride birisi yatıyor. Bunlar bana rahat vermeyecek. Apartman 33'ün anahtarı. Oyun çok ayrıntılı ya. Durmadan her yerin item bir yerlere saçılmış. Bu apartman kilitli değil. Normal içeriye gizlice sızdım. Ses yapmamaya çalışıyorum şu an. Anahtarlar var burada. Bu anahtarlara da sahip olmamız gerekiyor bir şekilde. Neyse ben şu treni kaçırmayayım. Treni kaçırırsam sıkıntı bir tur daha. Tamam beni görme. Görme beni. Bin. Bin. Biletim var. Biletim var. Var biletim. Benim biletim var. Aldım ben bilet. Biletim var benim. Şu an kaçamadım. Sinir oldum. Buradan kaçmaya çalışırsam ben bunu bir saatlerce oynamak zorunda kalırım. Var boşunuza gitmiştir arkadaşlar. Oyun çok detaylı gördüğünüz üzere bir sürü şeyler yaparak buradan kaçmaya çalışıyoruz. Ben ayrıntılı bir şekilde istiyorsanız devamını çekerim. Onun için burada kesmem herkesin zihin sağlığı ve mentalitesi için çok önemli. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.